Menekşe neredesin?
Hastanedeyim.
Ne?
Abime böbreğimi vermeye geldim.
Öyle mi? Nerede bıraktın? Tamam, sağ ol. Aksaray'da bir hastaneye götürmüş hanımı.
Hastaneye gitmiş.
Neden yaptı? Neden?
Yakalayacaklar onu Yusuf.
Bir dakika, bir dakika. Halil.
Abi Menekşe'nin nerede olduğunu öğrendim.
Hastaneye gitmiş.
Ha abi biliyorum, ben de gidiyorum oraya.
Dur beni bekle. Kendi başına bir şey yapma sakın. Halil lütfen beni dinle. Ben gelene kadar gitme hastaneye. Hadi hastaneye biz de hadi.
Şu formu doldurun.
Böyle duracak mıyız? Ne yüzle gelmiş alçağa bak. Kardeş onun yüzünden bu hallerde. Bir şey yapmayacak mıyız Hasan Baba?
Bırak şunu. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Abim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Yalancı. Yine numara çeviriyor bunlar, ben sana söyleyeyim. Sevgilin nerede lan? Sen bizi oyalarken o abinin işini mi bitiriyor acaba ha?
Bana bak aşağılık köpek. Seni kendi ellerimle geberteceğim.
Baba yapma, bırak.
Hadi gebertelim şunu.
Alo. Hemen danışmaya gelin. Hemen.
Yürü, gel buraya.
Sus.
Bırakın beni ya.
Sus. Zaten her şey senin yüzünden oldu.
Siz beni öldürmek istediniz ama ben abimin yaşamasını istiyorum.
Bir şey yapsana.
Bırakın kızı, bırakın.
O benim kızım.
Benim de karım be, hadi.
Ne oluyor burada?
Bu adamlar dövmeye çalışıyorlar.
Ben Kadir Doğan Türk için buradayım. Abim için. Bu bey de babam. Bir şey yok.
Nasıl bir şey yok be? Nasıl bir şey yok?
Boşa zaman kaybetmeyelim ha. İşlemlere hemen başlayabilir miyiz?
Tabii. Testler için form doldurmanız lazım önce. Arkadaş size yardımcı olacak.
İyi misiniz?
Evet, problem yok.
Aile içi bir meseleydi ama hallettik.
Peki, daha sakin olun. Hadi gidelim.
Buyurun çıkalım.
Kadir'e bakalım.
Onu burada mı bırakacağız?
Yürü dedim. Kendi ayağıyla geldi nasıl olsa. Kaçacak hali yok. Biz Kadir'i yalnız bırakmayalım.
Ya sıkıştık kaldık kardeşim.
Bu saatte hep böyle abi trafik.
Neredesiniz ya? Susadım.
Şimdi veririm oğlum. Dur.
Menekşe burada.
Ne?
Ne yani? Söylemeyecek miydim?
Menekşe burada mı? Niye gelmiş?
Sana böbreğini verecekmiş.
İstemem onun böbreğini.
Aa, aslan be. Aslan Kadir'im be. Alma tabii lan. Sakın alma. Ulan sana böbrek mi yok be? Onunkine mi kaldın? Ben bulacağım senin böbreğini ben. Hiç merak etme. O adinin pis böbreği de varsın onun olsun. Ha? Nereye?
Geliyorum.
Form dolduruyor seninki. Kim bilir ne numara düşünüyordur şimdi. Belki de sana tuzaktır değil mi?
Olabilir ha.
Merak etme aslanım. Ben yanındayım. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. Ben şunlara bir bakayım.
Mustafa. Mustafa suyu.
Alo.
Neredesin?
Hastanedeyim.
Tamam da neredesin? Geldim ben, yanına geliyorum.
Hayır Halil. Sakın gelme.
Menekşe geliyorum yanına.
Ya hayır dedim.
Kapat o telefonu. Mustafa!
Menekşe alo. Alo
Geliyorum ben. Peki.
Halil dur.
Abi. Yusuf abi. Abi Menekşe'nin yanındalar.
Sen girme içeri.
Abi Menekşe'nin yanındalar.
Kızın başı daha beter derde girer.
Tamam ben sana haber vereceğim hadi.
Neredeler? Menekşe nerede?
Biz onu kestik.
Menekşe. Yavrum.
İyiyim ben. Daha önce karşılaştığımız belli etmeyin.
Yavrum. Nasıl özledim seni. Dur, dur bakayım sana.
Menekşem.
Ninem.
Yavrum canım benim.
Siz nereden öğrendiniz geleceğimi?
Halil mi haber verdi?
Menekşe'den öğrendik.
Ha.
Niye geldin kuzum?
Abime böbreğimi vereceğim.
Menekşe.
Menekşe.
İnşallah uyar. Test yapacaklar.
Kızım benim. Canım. Tabii ya.
Aferin kız.
Nerede o it? Gelemiyor bak. Gördüğüm yerde gırtlağını sıkacağım gidiyor.
İndir şu parmağını.
Ya bana bak. Biz neredeyiz, sen neredesin be? Kız her şeyi göze alarak gelmiş kendi ayağıyla. Bırak artık saçmalamayı.
Hı.
Testler için bekliyorlar beni. İnternetten araştırdım. Sadece kan uyması yeterli değil. Dokuların da uyması gerekirmiş ama kardeşlerin %50 uyuyormuş.
İnşallah uyar yavrum, inşallah.
Bana bak, ters bir şey yapma. Dikkat çekiyorsun.
Allah Allah. Oh oh. Aile saadetine bak. Hepimiz bir araya geldik maşallah. Ulan kız elimizde bir şey yapamıyoruz ha. Olacak şey değil.
Zor ameliyat mıdır bunlar hemşire hanım?
Şimdi her şey çok kolay. Siz hiç endişe etmeyin. Zaten doktorumuz size gerekli açıklamayı yapacaktır.
Ben kardeşim için böyle bir şey yapmazsam ömür boyu vicdan azabı çekerim.